Senin bağlı olduğun ve daha hayırlısı olmadıkça bırakmayacağını söylediğin dininden daha hayırlı olan din hiç şüphesiz İslamiyettir. Biz seni Allahü Teala'nın bu son dinine, İslamiyet'e davet ediyoruz. Allahü Teala dinini onunla tamamlamış, onu insanlara yeterli kılmıştır ve bu kat'îdir. Bu peygamber yalnız seni değil, bütün insanları İslam dinine davet etti. O zaman Kureyş ona insanların en fazla tepki gösterip kaba davrananı, Yahudiler en çok düşmanlık edenleri, Hristiyanlar da en yakın olanları oldu. Allahü Teala'ya yemin ederim ki Musa aleyhisselam'ın İsa aleyhisselam'ı müjdelemesi ancak İsa aleyhisselam'ın Muhammed aleyhisselam'ı müjdelemesi gibidir. Binaenaleyh bizim seni Kur'an-ı Kerim'e davet etmemiz, senin Yahudileri İncil'e davet etmen gibidir. Şüphesiz malumundur ki her peygamber kendisini anlayıp idrak edecek bir kavme gönderilmiştir. Ve o kavmin bu peygambere itaat etmesi üzerine vacip olmuştur. İşte sen de bu peygambere yetişenlerden birisin. Biz seni bu yeni dine davet ediyoruz. Hazreti Hatip'in bu sözleri üzerine Mukavkıs, ben bu peygamberin haline baktım. Emirlerinde ve yasaklarında asla akla uygun olmayan bir şey bulamadım. Anladığım kadarıyla o, sihirbaz, kâhin ve bir yalancı değildir. Peygamberlik alametlerinden bazı halleri kendinde buldum. Gizli olan şeyleri meydana çıkarmak bu alametlerdendir. Bazı sırlardan haber vermek bu zattan ortaya çıktı. Hele biraz düşüneyim diyerek mühlet istedi. Mukavkıs gece Hatip Hazretlerini uyandırıp Peygamber Efendimiz hakkında birçok sorular daha sormak istediğini bildirdi. Sonra aralarında şu konuşma geçti. Onun hakkında soracağım şeylere doğru cevap verirsen 3 şey sormak istiyorum. İstediğini sor. Ben sana daima doğruyu söyleyeceğim.
Muhammed insanları neye davet ediyor? Yalnız Allahü Teala'ya ibadet etmeye davet ediyor. Gece ve gündüzde 5 vakit namazı kılmayı, Ramazan orucunu tutmayı, verilen sözde durmayı emrediyor. Ölmüş hayvan eti yemeyi men ediyor. Bunun üzerine Mukavkıs, onun şekil ve şemailini, fiziki görünüşünü bana tarif et diye sorunca da kısaca tarif etti. Birçoğunu saymamıştı. Mukavkıs, anlatmadığın daha bazı şeyler kaldı. Öyle ki gözlerinde azıcık kırmızılık, arkasında peygamberlik mührü vardır. Kendisi merkebe biner, sof giyer, hurma ve az etli yemekle geçinir. Amcaları veya amcaoğulları tarafından korunur dediğinde Hazreti Hatip, bunlar da onun sıfatıdır dedi. Mukavkıs, Hatip Hazretlerine Peygamberimiz hakkında tekrar sordu. Sürme kullanır mı? Evet, aynaya bakar, saçını tarar, seferde, hazarda aynayı, sürmedanlığı, tarağı, misvağı yanından ayırmaz. Ben gelecek bir peygamber kaldığını biliyor ve Şam'dan çıkacağını sanıyordum. Çünkü daha önceki peygamberler hep oradan çıkmışlardı. Gerçi son peygamberin Arabistan'da sertlik, darlık, yokluk ülkesinde çıkacağını da kitaplarda görmüştüm. Kitaplarda sıfatlarını yazılı bulduğumuz peygamberin ortaya çıkma zamanı da şüphesiz bu zamandır. Biz onun vasfını iki kız kardeşi bir nikah altında birleştirmez. Hediyeyi kabul eder, sadakayı kabul etmez. Fakirlerle, yoksullarla oturur kalkar diye kitapta yazılı bulmuştuk. Ona uymak hususunda Kıptiler beni dinlemezler. Ben saltanatımdan da ayrılamayacağım. Bu hususta çok cimriyim. O peygamber ülkelere hakim olacak. Kendisinden sonra da sahabileri bu topraklarımıza kadar gelip konacaklar. En sonunda şuradakilere galip geleceklerdir. Ben Kıptilere bundan ne bir kelime anarım, ne de hiçbir kimseye bu konuşmamı bildirmek isterim. Bu konuşmadan sonra Mukavkıs, Arapça yazan katibini çağırdı. Peygamberimizin mektubuna şöyle cevap yazdırdı.
Abdullah'ın oğlu Muhammed'e Kıptilerin büyüğü Mukavkıs'tan. Selam senin üzerine olsun. Gönderdiğin mektubunu okudum. Orada zikrettiğin şeyi ve yaptığın daveti anladım. Ben de bir peygamberin geleceğini biliyordum. Ama onun Şam'dan çıkacağını zannediyordum. Elçine ikramda bulundum. Sana Kıptilerin yanında büyük değeri bulunan iki cariye ile giyecek elbise gönderdim. Bir de binmen için dişi bir katır hediye ettim. Mukavkıs bundan başka bir şey yapmadı, Müslüman da olmadı. Hazreti Hatip'i Mısır'da 5 gün misafir etti. Çok hürmet gösterip ikramlarda bulundu. Sonra hemen memleketine sahibinin yanına dön. Onun için 2 cariye, 2 binek hayvanı, 1000 miskal, bir miskal 4,8 gram, altın, 20 takım Mısır işi ince elbise ve daha başka hediyeler gönderilmesini emrettim. Senin için de 100 dinar ve 5 takım elbise verilmesini söyledim. Yanımdan ayrılıp git. Sakın Kıptiler senin ağzından tek kelime bile işitmesinler, dedi. Mukavkıs, Peygamber Efendimize ayrıca billur bir kadeh, kokulu bal, sarık, Mısır'a mahsus keten kumaşı, öd, misk gibi güzel kokular, baston, bir kutu içinde sürmelik, gül yağı, tarak, makas, misvak, ayna, iğne ve iplik de hediye etti. Mukavkıs, İslam elçisi Hatip bin Ebi Beltea Hazretlerinin yanına muhafız askerler katarak gönderdi. Arabistan topraklarına ayak bastıklarında Medine'ye giden bir kafileye rastladılar. Hatip, Mukavkıs'ın askerlerini geri çevirip o kafileye katıldı. Hatip bin Ebi Beltea hediyelerle Medine'ye gelip Resulullah'ın huzuruna çıktı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mukavkıs'ın hediyelerini kabul etti. Hatip, Mukavkıs'ın mektubunu verip sözlerini nakledince Peygamber Efendimiz, ne kötü adam, saltanatına kıyamadı. Halbuki iman etmesine mani olan saltanatı ise kendisinde kalmayacak buyurdular. Mukavkıs'ın Peygamberimize hediye olarak gönderdiği iki cariye, Mariye ve kardeşi Sirin'di. Hatip bin Ebi Beltea yolda bunlara Müslüman olmalarını teklif edince kabul edip Müslüman olmuşlardı.
Peygamber Efendimiz Hazreti Mariye validemizin Müslüman olmasına çok sevinip onu nikahıyla şereflendirdiler. Ondan İbrahim isminde bir oğlu oldu. Sirin'i de eshabından şair-i nebi olan Hassan bin Sabit'e verdiler. En iyi cins ve beyaza çok yakın gri tüylü iki binek hayvanından katıra Düldül, merkebe de Ufeyr veya Yafur adı takıldı. O güne kadar Arabistan'da ak tüylü katır görülmemişti. Müslümanların ilk gördüğü ak tüylü katır Düldül oldu. Peygamber Efendimiz hediye edilen billur kadehle su içerdi. Mukavkıs, Peygamberimizin mektubuna çok hürmet gösterip fil dişinden yapılmış bir kutu içine koydu. Kutuyu mühürledi ve cariyelerinden birine teslim etti. Adı geçen bu mektup 1267 miladi 1850 senesinde Mısır'ın Ahmin bölgesinde eski bir manastırdaki Kıpt kitapları arasında bulunmuş ve Osmanlı Padişahı 96. Halife Sultan Abdülmecid Han tarafından satın alınarak İstanbul Topkapı Sarayı Mukaddes Emanetler bölümüne konmuştur. İran hükümdarına Abdullah bin Huzafe gönderilmişti. Hazreti Abdullah kibirli İran Kisrasına, şahına, alemlerin efendisinin kıymetli mektubunu sunduğunda okuması için katibine verdi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahü Teala'nın Resulü Muhammed'den aleyhisselam Farsların büyüğü Kisra'ya. Katip buraya kadar okumuştu ki kibirli şahın kan beynine sıçradı, öfkelendi ve mektubu alıp yırttı. Mektuba Peygamber Efendimizin kendi ismi şerifiyle başlamış olmasına son derece hiddetlenmişti. İslam elçisi Abdullah bin Huzafe Hazretlerini de huzurundan kovmak istediğinde Hazreti Abdullah, Kisra ve yanında toplanmış bulunan ateşperestlere şöyle dedi: Ey Acem halkı! Siz peygamberlere inanmıyor, kitapları kabul etmiyorsunuz. Üzerinizde yaşadığınız şu topraklarda sayılı günlerinizi geçiriyor, bir düş hayatı yaşıyorsunuz. Ey Kisra! Senden önce nice hükümdarlar bu tahta oturup hüküm sürdüler.
Allahü Teala'nın emirlerini yapanlar ahiretlerini kazanmış olarak, yapmayanlar da ilahi azaba uğramış bir halde bu dünyadan göç ettiler. Ey Kisra! Getirip takdim ettiğim bu mektup aslında senin için büyük bir devlet idi. Bunu küçümsedin. Allahü Teala'ya yemin ederim ki o küçümsediğin din buraya gelince kaçacak yer arayacaksın. Sonra Kisra'nın sarayını terk edip hayvanına bindi, süratle oradan uzaklaştı. Medine'ye gelip durumu kainatın sultanına anlattığında, Allah'ım, o benim mektubumu nasıl parçaladıysa sen de onu ve onun mülkünü parçala buyurdular. Allahü Teala Resulünün duasını kabul etmiş, Kisra oğlu tarafından bir gece hançerlenerek parça parça edilmişti. Hazreti Ömer zamanında da bütün İran toprakları zapt edilerek Müslümanların eline geçti. Şüca bin Vehb Hazretleri de Gassan hükümdarı Haris bin Ebi Şimr'e gönderilmişti. Şüca önce hükümdarın kapıcısıyla görüştü. Onu İslam'a davet edince kabul edip Resulullah Efendimize hürmet ve selamlarını arz etti. Hiç bekletmeden Hazreti Şüca'yı hükümdarla görüştürdü. Haris bin Ebi Şimr mektubu okuyunca öfkelenip yere attı. Hazreti Şüca derhal Medine-i Münevvere'ye dönüp durumu Allahü Teala'nın sevgilisine haber verdi. Sevgili Peygamberimiz mektubunun yere atılmasına üzüldüler ve saltanatı yok olsun buyurdular. Kısa bir süre sonra Haris bin Ebi Şimr ölüp devleti parçalandı. Salit bin Amr, Yemame hükümdarı Hevze bin Ali'ye gönderilmişti. Hevze Hristiyandı. Peygamber Efendimiz mektubunda şöyle buyuruyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahü Teala'nın Resulü Muhammed'den aleyhisselam Hevze bin Ali'ye, hidayete eren, doğru yola kavuşanlara selam olsun. Ey Hevze! Bilesin ki İslamiyet, develerin ve atların gidebileceği en uzak yerlere kadar yayılacak, bütün dinlere galip gelecektir.
Sen de İslam'ı kabul et ki selamet bulasın. Müslüman olursan hakimiyetin altında bulunan yerlerin idaresini yine sana bırakırım. Yemame hükümdarı Hevze bu mübarek daveti kabul etmekten kaçındı. Saltanat sevdası, makam hırsı gözünü bürümüştü. Bu yüzden kainatın sultanının duasına kavuşmak gibi yüce bir devletten mahrum kaldı. İslam elçisi Salit bin Amr Hazretleri merhamet edip, "Ey Yemame hükümdarı olan Hevze, sen bu kavmin büyüğüsün. Senin büyük zannettiğin Kayserler ölüp toprak olmuşlardır. Hakiki büyükler ise Allahü Teala'nın emirlerini yapıp yasaklarından kaçınarak cenneti hak eden kimselerdir. Bir topluluk iman etmekle şereflenmiş ise onları kendi bozuk inanışınla doğru yollarından saptırmaktan sakın. Doğrusu ben sana Allahü Teala'nın emirlerini yapmanı, yasaklarından sakınmanı tavsiye ederim. Allahü Teala'ya iman edip emirlerini yaparsan cennete girersin. Şeytana uyarsan cehennemde kalırsın. Eğer bu nasihatlerimi kabul edersen korktuklarından emin olur, umduklarına kavuşursun. Şayet nasihatlerimi reddedersen artık size yapacağım bir şey kalmamıştır. Gerisini sen düşün, dedi. Hevze, İslam elçisinin bu güzel nasihatlerini de dinlemedi. Salit bin Amr artık Yemame'de durmanın lüzumsuz olduğunu anlayıp süratle Medine'ye döndü. Sevgili Peygamberimize neticeyi bildirdi. Resul-i Ekrem Efendimiz onun İslam'a girme saadetinden mahrum olmasına üzüldüler. Kısa bir zaman sonra Hevze'nin ölüm haberi geldi. Saltanat sevdası, makam hırsı, cehennem çukuru olan kabrinde son buldu. Böylece 6 İslam elçisi vazifelerini yapmış, zamanın büyük devletlerine İslamiyet'in varlığını duyurmuşlardı. Onlara hakiki saadeti haber vermişler, kıyamet gününde biz duymamıştık sözlerine yer bırakmamışlardı. Habeş hükümdarı Eshame Müslüman olup, eshab-ı kiramını görmekle Peygamber Efendimizin mübarek duasına kavuşmakla şereflenmişti.
Rum İmparatoru Heraklius ve Mısır Sultanı Mukavkıs Müslüman olmamışlar fakat gelen mektuplara çok hürmet edip yumuşak cevaplar vermişler, elçilere iyi davranmışlar ve Resulullah Efendimize hediyeler göndermişlerdi. Gassan ve İran hükümdarları elçilere iyi davranmamışlar, düşmanlıklarını açıkça belirtmişlerdi. Yemame hükümdarı ise İslam elçisine mülayim davranmıştı. Erir canlar o gül buğ-i revan bahşın hevasından, güneş titrer, yanar didarının bak ihtirasından. Perişan bir niyaz inler hayatın müntehasından, cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Susuz kalsam, yanan çöllerde can versem, elem duymam. Yanar dağlar yanar bağrımda, ummanlardan nem duymam. Alevler yağsa göklerden ve ben mest eylesem duymam. Cemalinle ferahnak et ki yandım ya Resulallah. Hayber'in fethi. Nurlu Medine'de görünüşte Müslüman, hakikatte münafık olan Yahudiler bulunuyordu. Bunların içlerinde sihir yapmakla meşhur münafık Lebid bin